Mekanik'ten merhaba arkadaşlar. Yine önemli konuda sizlerleyiz. Bugün e, yine Ford Transit iki nokta iki T D C'yi Puma motor aracımız var. Şimdi aracımız turbo kesmiş, hem de çok felaket bir durumda. Şöyle çıkardım. Çıkarırken tabi sizin de bildiğiniz gibi çok sıkıntılı çıkıyor bunlar. Civataları kilitleniyor. Turboyu ikiye bölmüş. Şuradan gösterebilirim. Şu şekilde ve turbonun içine bakın, tribün ne halde. Gözüküyor mu? Şöyle, şöyle gel. Şu şekilde içini göstereyim size. Paramparça. İnşallah emmeye gitmemiştir diye düşünüyoruz. Şöyle yarıdan itibaren zaten o ringi moringi bakın yarıdan itibaren kulakları koparmış. Ee, bunun tamiri de çok pahalıya mal olacağı için sıfırını, orijinalini istedik. Arkadaşımıza önerdik sıfırı bu para, e, tamiri bu para diye. Ama orijinalini takacağız. Ee, inşallah sizin de bu duruma düşmemeniz için aldığınız yağlara dikkat edin. İnternette birçok sahte yağ var. Bunları almamaya çalışın arkadaşlar. Gerçekten bak, yağ çok önemli. Siz koyuyorsunuz, e, motor sarmayınca tamam bu yağ güvenli diyorsunuz ama turbo gibi yüksek R P M'de dönen parçalar gerçekten bu şekilde hasar alıyor. Şu gördüğünüz parça turbo komple orijinali on altı milyar bir para. Yazık günah. Yani, e, motor kadar parası var bunun. Yani yağınıza dikkat edin. Aradan geçmez. Yeterli inceliğe, sentetikliğe sahip olmadığı için koruyuculuğu yoktur. Bunun gibi şöyle turbonun içini gösterelim. İkiye bölünmüş tribün. Gördünüz mü? Normalde böyle pervane olması gerekiyor. Hem egzoz buradan gücü verir, buradan emmeye verir. Bunun içi dağılmış zaten. Görüyorsunuz. Çıkarabilir miyiz bilmiyorum. Bunu yine sizler için YouTube'a atmak için video çekmek istedik arkadaşlar. Ama dediğim gibi, e, yağı önemlidir araçların. Castrol, Motul gibi çok önemli güzel yağlarımız var. Şampiyon var, e, Craftball var. Hangi markayı koyarsanız koyun ama, e, orijinal olduğuna dikkat edin. Hani yan sanayi dediğimiz mallar var ya, onların gerçek markalarında sıkıntılar yaşanmaz. Ama onların taklitleri var. Yani markaların taklitleri çok, e, canımızı yakıyor sizin de. Yine önemli konuda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.